Tamam, yeter. Şimdi aracı birinci vitese alır mısınız? Bir ayağımızla da frene basalım.
Hı hı.
El frenini indirelim. Şimdi debriyajdan hafifçe ayağımızı kaldırıyoruz. Hocam sizin kapınız açık bu arada. Murat hocam. Şimdi Sevinç Hanım sizin kapı da açık. Vites değiştirirken debriyaj pedalını sonuna kadar basıyoruz.
Tamam.
Fazla gaza basmanıza gerek yok. Araç eğim aşağı gidiyor.
Değişim dönüş yerimiz burası mıydı?
Biraz daha ilerisi.
Şu göbek değil, değil mi?
Bu göbek geri dönüş kavşağımız.
Ha, gideyim mi ben?
Devam edeceğiz.
Dönüyor muyum yani?
Devam ediyoruz. Beyaz arabanın gittiği yol gibi biz de devam ediyoruz. Hayır, sinyal yakmıyoruz. Gaz verin biraz. Devam edelim ileriye doğru.
Düz mü gideyim?
Düz gideceğiz.